Ta kendisi.
Tamam. Kanka aynen aynen. Hazır. Destler bende. Bekle geride dur hazır. Atla vur. Eksik vurmayın lan. 4 vuruyoruz. Geri gel. Geri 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 geri. Geri geri. İçinize Z tarayın kanka. Şurada Z tara bak. Şurada Z tara. Şurada Z, Z, Z. Mono'ya doğru Z tarayın. Hazır. Yaklaş yaklaş yaklaş. Geri durun kanka. Destler bende hazır. Atla vur. Amına koyayım öldük bu sefer. Ölümüne vurun lan. Encir de patla. Encir de patla. Harikasınız. Kanka gidiyorum. Tona 3-4'ü vurun kanka. Unutmayın. Kanka Esku'ya atlayın. Atla atla atla. Destler bende hazır. Atla vur. Vurur 4'e kadar vur. Süpersiniz. Bir daha. Koş koş. 3-4 tohumuna vurun kanka doğunca. Sağlam 2 şeye vurun ileri. Ölürseniz 3-4 tohum atın. Hazır destler bende.
Prens Red Bull ASC kaçırma.
Hazır. Atla vur. Sikim gidemedim. Gir vur gir vur. Gidemedim. Kanka destler bende yine hazır. Atla burada bekle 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 beraber gidelim. Atla atla atla. Koş şimdi kanka koş koş koş. Direkt des. Direkt yürü yürü hazır. Vur ekmeği. Uzat vur amına koyayım vurur. 4'e kadar vur vur. 3-4 tohum at kanka soldan yürü. Destler gidiyorum ben. Renzi basın. Kılıcı unutmayın beyler. Kılıç basın bak. Kılıç ağaç atak SC hazır. Gidiyorum hazır. Olur. Uf, sağlam kalktı. Güzelsiniz. 3-4 tohunu unutmayın kanka. Encir var mı? Encirlerinizi beraber atalım.
Encir
Gitsene lan piç. Hazır. Angel'la beraber. Zebur hazır. Olur. Ananı sikeyim gidemedim. Biri gitsin önde, en öndekini atlayın vur. Aslında tren yapsak olur mu ya? Şu monoda dursam mı? Yok gerek yok gerçi ya. Z Z Z. Bekle bir adım geri dur kanka. Hazır. Olur.
Çok güzel bir incir attım da inşallah düşermiyorlar.
Aynen aynen gidelim oraya gidelim. Esko mu bunu yani? <laughs> Bir komut vermek ister misin? Kanka tamam tamam. Z Z Z. Şurada Z tarafı. Şurada Z Z Z Z Z.
Hey, wake up, hey, wake up, hey, wake up.
Ananı sikeyim. Ölüyorum. Tam Z'dekilere vur vur vur. Hazır destler destler hazır. Olur. Aman abi çok kalabalık değil ama. Geri gelin kanka sonra geri gel. Kanka ezecekler bizi geri gel. Tam burada Z geleni tarayın kanka. Z geleni tarayın. Çok ileri gitmeyin. Canları bir tur tut. Esku'yu görün kanka. Esku'yu gör. Gel hazır. Olur. Aman koyayım. Tona doğru git. 2 2 3 tane vur geri gel. 2 3 tane vur geri gel.
User joined your channel.
Geri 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 çık çık süper süper geri gel. Frenzinizi falan da basın kanka. Kanka Z gelene vurun. Z gelene vurun. İçinize gelene vurun. Hazır bekle. Bekliyorum bekliyorum hazır. Bir adım geri dur hazır. Olur.
Geri kaçın kanka. Slide taraf vurun lan. Slide taraf vur. Slide taraf vur. Slide taraf vur. Geri gel. Geri gel geri geri. İyice geri gel. İçimize geleni harcarız. Geri gel. Soldan gelenler var. Geri gel geri gel. Sollu buraya koy vur. Buradakiler vursun. Döndüğü gibi vur. Kalabalık geldi piçler. Kanka Z tarayın. Tara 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 tara. Bir adım geri gelsene. Canları fulle kanka. Canları fulle. Canları fulle. Canları fulle. Canları fulle. Hazır gidiyorum ben hazır. Bekle. Yaklaş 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 hazır. Olur. Tohuna doğru vurun kanka. Gidin vurun ya. Çok canımı açıyorlar gidemeyeceğim diye. Geri gel sonra kanka. Geri gel. Hem Z'dekine dön. Canı az olan, canı çok olan Z'dekine. Çok gitme, çok gitme. Çok gitmeden tarayın kanka. Çok gitmeden tara. Z'dekini öldürmeyin. Öldürme, öldürme. Hazır. Destler bende hazır. Öleceğim amına koyayım. Biri desteğin vurun orada ya. Olmadı. Bir daha geliyorum bahçeye doğru. Geldik biz de. Bir adım geride durun kanka. Çiğenle atıyorum sana des. Ölme lan. Çiğenle sana geldim amına koyayım. Çek. Vur kanka şunları. Geleni sik. Yemedim. Kanka Esku'ya gidin, Esku'ya gidin, Esku'ya gidin. Esku var orada. Esku'ya gidin ben öldüm. Kanka Z'yi tarayın. Geri gele gele tara. Geri gele gele tara. Geri gele gele tara. İyice bahçeye girsenize. Bahçeye gir, bahçeye gir, bahçeye gir, bahçeye gir. Frenzi'yi unutmayın beyler. Frenzi'yi unutma, Frenzi'yi unutma. Geriden geriden. Z can açmayın lan. Canınızı açmayın, canınızı açmayın. Ready destek kanka. Hazır. Destler bende, destler bende hazır. Olur. Bay adam var lan, vur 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 çık ya. Vur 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 çık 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 çık. Taraya taraya çık kanka. Taraya taraya çık. Dön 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 bize tarasana dön. Çok gitme, çok gitmeden tarayın kanka. Bekle bir adım geride dur. Frenzi'ni bas. Hazır gidiyorum hazır. Olur. Kime değerse amanam. Geri gel, geri gel, geri gel. Çok durma, çok durma, geri gel. Çok durma, geri gel. Geri gel. İçimize geleni tarar. Sağdakini tarayın şu piçleri. Gel gel. Gavatlar. Sol sol sol. İçinizi tarayın. Soldaki vursana vur. Bunlar gittiler. Ha, bir daha soldan gidin kanka. En soldaki SQ'yu atacağım ben. Kasa turu attım kanka sana. Gidiyorum. Kanka destleri bende tutun hazır. Dur. Aman koyayım bura kalabalık lan. Yıkamadık orayı. Bir de sağa deneye kanka. Of ton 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 geliyor. Ton geliyor. Sağ tona ton hazır. Destler bende ton da hazır. Olur. Burada vursanıza. Burayı vursana. Burayı bir silsene. Vurur süpersiniz. Vurur. Z'yi tarayın kanka. Sağ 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 tara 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 etsene. Bir sağa açalım gel. Sağ sağ vura vura gelsene. Vura vura gel. Vura vura gel. Bir adım geri dur kanka. Destleri bende tut. Bir adım geride dur. Destleri bende tut. Tonda durun kanka. Destleri bende tut. Hazır. Olur. Amına koyayım. Vur lan. Ananı sikeyim. Kapı yapamadı. Tondan taraya taraya gidin kanka. 3-4'ü vurun. İyice geride dursanıza kanka. Sağ şu taşa yaslayayım kendimi. Bekle. Geliyorlar. Bekle hazır. Bekle. Olur. Ananı sikeyim. Çok iyisiniz be. Vurur. Tona 3-4'ü atmayı unutmayın kanka. Encir'iniz var mı Encir? Encir olanlar hazır. Sesler bende hazır. Ol Encir at. Eko'da vurun amına koyayım.
Tara tara. Biraz buraya aç kanka, sola gideceğiz. Biraz daha aç aç aç. Tamam gel kanka, soldan gidelim artık. Gitme oraya. Tondakiler çoğaldı. Gel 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 gel. Destleri bende tutun kanka, bekle gidiyorum. Bekle bekle hazır. Gidiyorum hazır. Tut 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 hazır. Olur. Tona doğru vur vur vur. Uf süpersiniz kanka, vurur. Kaçamadım ananı sikeyim soldaki. Kanka koş koş şu gate'e de 3-4'ü vurun geçin kanka. Vur vur geç vur geç. Taraya taraya taramayı unutmayın kanka. Destler bende yine. Tara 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 destler bende hazır. Hazır. Olur. Amına koyayım. İnşallah başarabildik. Ton eksiliyor hemen ya. Soldan açılıyor. Kanka bir adım geride durun. Destleri bende tut. Bir adım geriden oyna oyna oyna. Oyna. Şu kafamdan oynasanız zaten. Şu Mondo oynayın. Mondo Z tara. Tara tara tara. Destleri bende tutun kanka, sağa gidiyorum. Hazır. Hazır. Olur. Amına koyayım. Süpersiniz kanka. Tara tara biraz daha sağa açalım. Gel gel. Gel sağdakiler tona doğru tona doğru gelenleri yırt yırt yırt. Şunları yırtın kanka. Siz normal Z'den oynayın. Şimdi Mono'ya gelsin kanka. Herkes Mono'ya gelsin. Mono'ya doğru gel. Mono'ya doğru gel taraya taraya. Gidiyorum ben tona doğru. Frenzimi bastım. Hazır. Destler bende hazır. Olur. Uzat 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 uzat. Vurur. Süpersiniz gel. Bir daha kanka. En soldan geç kanka. Arka tohum tarafına doğru geçelim. Gel gel. Sol sol açılın demek yemeden çok fazla. Canınızı açtırmayın. Frenzinizi falan basın kanka. Destleri bende tut. Hazır. Hazır. Ol vur şuraya bir tane. Kim var bilmiyorum da. Z Z Z Z Z. 3-4'e kadar vur kanka. 3-4'e kadar vur, bahçeye gir. Bir adım geri gelsene. Geri gel. Sol sol Z tara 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 tara. Solu bahçeye girin lan. Yıkıldık amına koyayım. Soldan gidin kanka yine koş koş koş. Kanka gidiyorum gidiyorum. Destler bende. Destler bende. Direkt buradan buradan hazır. Ol vur. Irk var amına koyayım. Uf süpersiniz. Kanka en soldan koş. Eski bahçedeydi. Onu da deldiler. <laughs> Gel kanka. Kanka bekliyorum size hazır. Bekle. Bir adım geride dur. Bir adım geride dur. Hazır. Bekle. Yaklaş. Ol vur. Kimse kalmadı. Tona doğru vur kanka. 4, 3, 4 tona doğru vur. Ne yıkıldı ipneler ya. Bir daha koşacağız kanka. Ölür. Hemen en öndekine deslersiniz kanka. En öndeki.
Destler çiçekle tut çiçeği. Tut tut çiçeği. Hazır Q ile vuracaksın. Hazır. At bana des yürü. Bas Q'ya bas Eko. Q ile vur.
Ah be yedik tamam.
Q ile vurun. Z ile vurmayın. Arkadaki adama vuruyorum. Bak 4 kişi arkadaki adama vurdu. Gel yaklaş. Kristal bende tut. Tut. Çiçeği tut. Hazır. Hazır. At bana des. Bas Eko. Bas Eko. Kafana bas. Arkadan atlattı. En sollu gel. Demeç yemeden. Versene bana partiyi. Ben müsaitim şu an.
Attım bunu.
Gel. Bekliyorum. Ölenleri bekliyorum. At bana des. Şu eşekleri taraya at. At. Amana eşek skeçe yürü. Amana koyduğumun mantanayını. Gel benimle. Gel gel gel. Hazır. Bekliyorum. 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 Hazır. At bana des. 4 vur. Yürü. 1 2'yi vur. Vur kafana 1 2'yi. Şimdi en sol açıktan gel. En sol açıktan gel. Bizi oynatacaklar. Gel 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 gel. Beni görerek gel.
Gel gel gel. Döndüm sağa. Ben de oyna. Götüm de gelmiyor. Hazır. At bana des. Baseko. Baseko. Bak server var. Tamam çık. Tamam çık. 1-2 vurdun çık. Tamam dön arkanı. Dön arkanı 3-4. Sollu. Bas kafana. Bas 3-4 önüne. Bas 3-4 önüne. Tamam güzel. Gel şimdi benimle tekrar. Gel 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 gel. Sıfırla bana götümde gelme. Gel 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 gel. Şuradan vuracağız. Hazır. At bana des. Baseko. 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 Bas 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 bas. 3 4 4'e kadar. Tamam sıfırla çık. Çık devam etme. Çık. Çık çık çık. Arkandaki eşek temizle. Temizle eşeği. Tamam yürü bunu da temizle. Temizle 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 temizle. Eşek temizle. Tamam çık. Desler bende hazır. At bana des. Baseko. Baseko. Temizle şunları da. Tamam çık. Eşek temizleyerek çık. Çık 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 çık. Bekle. Bekle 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 bekle. Gel tek de olunca bekle. Atlatacak. Desler bende. Hazır. Hazır. Bekle. Götümde gelme. Hazır. Bak katil meleği atlattıracağım. Hazır. At bana des. Yürü. Baseko. Baseko. Bas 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 bas. Bas. Sekter get vatan hainleri. Yürü. Temizle. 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 Temizle eşek temizle. Bas. Hazır. Desler bende ölme. Ölme hazır. At bana des. 3 tam vurma 2. Devam. Hazır. Vur şimdi. Vur buraya. Tamam çık şimdi. Tamam çık. Eşek temizleyerek çık. Çık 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 çık. Çık ölme. Bas. Frenzini bas. CP'den almanaya ver. Testler bende tekrar hazır. Geri çek. Aragon atlatacak. Bak şu atlatacak. Çık. Çık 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 çık. Testler bende hazır. Bekle. Yaklaş yaklaş yaklaş. Götümde gelme. Hazır. Hazır. At bana des. Baseko. Baseko bas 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 bas. Tamam çık şimdi. 4'e kadar vurdun çık. Çık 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 çık. Ölme abi ölme. Seri seri. Bekle. Eşek geliyor bak tekrar bekle. Destler bende hazır. At bana des. Baseko. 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 Sola doğru. Sola doğru. Sola Mono'ya doğru. Devam et devam et devam et devam et. Tamam çık şimdi. Tokatlayarak çık. Tokatlayarak çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık çık çık. Ekomuz yok çık. Dön arkana şimdi. Eko. Bas Eko. Bas şunlara. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Tamam çık şimdi. Çık. Gel benimle şimdi. Bekle getirecek şimdi. Beklesene hadi. Bekle Eko da olsun. Bekle. Hazır. Destler bende. Götten gireceğim. Gel sollu. Gel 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 gel. En sollu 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 gel gel gel. Direkt arkadan kaçış istikametine vuracağım. Hazır. Hazır. At bana des. Baseko. Baseko bas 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 bas. Bas bas. Ölümüne vur. Ölümüne vur. Vur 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 vur. Far Stranger at. Tamam. Gel şimdi en sollu gel benimle. Gel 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 gel. Bana koyayım. Parti verdim nasıl Gel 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 gel. Destler bende hazır. Oha hepsi öldü. Hazır. At bana des. Baseko baseko bas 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 sağına doğru. Bas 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 bas. Tamam çık. Çık şimdi çık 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 vurma devam etme. Geldim sol tekrar. O'yu kapat sadece beni gör. Sağdaki adamın peşine gitme. Hazır hazır hazır. Kafana eşek temizle. Eşek temizleyerek gel. Destler bende hazır. Hazır. At bana des. Bas Eko sola doğru. Soluna doğru yürü bas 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 bas. Bas. Tamam çık şimdi. 6 adam 7 8 9 11 adam. Çık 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 çık. Eşek temizleyerek çık. Böyle yavanak eşek gibi çıkma. Bekliyorum tomundakileri. 8'e 8. Yaklaş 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 hazır. At bana des. Bas Eko önüne. Bas Eko bas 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 bas. Tamam çık. Çık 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 devam et. Eşek temizleyerek çık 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 çık. Tekrar bekliyorum Eko'yu. HP'den almaya ver. Bekle bekle hazır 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 hazır. Hazır. At bana des. Öldüm amına koyayım. Oraya vur. Vur vur oraya vur. Ben bekliyorum tomundakileri. Hazır. At bana des. Bas Eko. Bas Eko. Bas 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 bas. Q ile bas. 4, 6, 8, 10. Güzel. Gel benimle şimdi. Sıfırla bana. Sıfırla bana. 8'e 8 gel. Gel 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 gel. Hazır. At bana des. Bas Eko. Server önünde. İyi vurursan hep sende. Güzel. Çok güzelsin. Çık. Çık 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 çık. Az bekle bekle bekle. Eko da olsun. Bekle, eşek getiriyor. Hazır. Hazır hazır hazır. Yaklaş. Yaklaş. Tam götüme gelme. Hazır. At bana des. Bas sağına doğru Eko. Bas bas bas. Bas bas bas. Kafamda oyna. Kafamda oyna. Sola doğru tomuna gitme. Tokatla çık. Tokatla çık. Tokatla çık. Tokatla çık. Tokatla çık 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 çık. Çok güzelsin. Bas. Fulle fulle canını. Fulle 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 fulle. Hazır hazır. Çık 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 çık. Hazır bekle hazır bekle atlatacak hazır. Hazır. At bana des. Bas Eko. Bas Eko bas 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 bas. 4'e kadar bas. Ölümüne bas oraya. Ona da 3 4'ü vur. Tamam gel sollu. Gel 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 gel. Beni gör beni gör beni gör. Demeç yeme. Birden demeç yeme. Birliden demeç yeme. Hazır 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 hazır. Kapat oyu hazır hazır. Bekle. Atlatacak hazır. At bana des. Bas şunu da sağa doğru sağa doğru sağa doğru sağa doğru. Bak hepsinin götü yanında. Çok güzelsin. Çık. Çık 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 çık. Tokatla çık. Çok güzel. Kaçarken tokatlamayı unutmayın. Bekle hazır. Bekle Eko da olsun hazır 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 hazır. Hazır. At bana des. Bas Eko. Bas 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 bas. Çık. 4 tane vur çık. 4 tane vura vura çık. Hemen EP'den almanaya ver bas. EP booster'sa tekrar bas. Devam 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 devam. Bekle canımı toparlayayım. Hazır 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 hazır. Ölümüne hazır. Atla. Atla tohumuna doğru yürü. Bas çitten. Çitten bas. Çitten bas. Çitten bas. Bas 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 bas. Çok güzelsin. Çöktüm sollu. Gel sollu. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Hazır, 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 hazır. Öldü. Hazır, hazır, hazır. Öldü. Hazır, hazır, hazır. At bana des. Bas Eko, bas, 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 bas. Bas, bas, çok güzelsin. Çık. Çık, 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 çık. Bekle. Bekle, bekle, bekle. Kafamla oyna, kafamla oyna. Hazır. 3 4 arkana. Hazır. İptal, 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 iptal. Eşek temizle, eşek temizle. Temizle, temizle, eşek temizle. Eşek temizle. Hazır, hazır. At bana des. Bas Q'ya. Patla. Patla, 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 patla. Ölümüne patla. Angel olan Angel atsın. Çık şimdi geri. Bekliyorum. Ölenleri bekliyorum. Tokat eşek tokatla tekrardan destler bende hazır. Hazır. 8'e 8 hazır. Atla. Baseko, baseko, baseko. Bas, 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 bas. Toğuna doğru, toğuna doğru. Bas, bas. Toğundan at, yani at toğun. Sollu gel.
Yürüyorum, en önce gidiyorum, en önce gidiyorum. Öncü koş.
Yürü koş. Koş, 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 koş. Destler ready de. Ready hadi yürü. Destler ready. Yürü, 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 yürü. Üstten ikinci hazır. Atla, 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 atla.
Atla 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 atla, sağlı vur.
Bas, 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 bas. Bas, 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 bas. Ölümüne çok güzel. Hemen sollu koş. Sollu koş, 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 koş. En sol dipten. En sol dipten. Demeç yeme toğundan. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Bak, atla bana, atla bana. Bas buraya. Bas Eko, bas Eko, bas Eko. Bunlar yoksa bize gitmeyecek. Çok güzel. Çık geri şimdi. Ekomuz olsun. Bekliyorum toğundakileri de. Bekliyorum. Tekrar birliden uzak dur. Birliden uzak dur. Destler bende hazır, hazır, hazır. Hazır. Toğundan adam tut. Mouse'la. Hazır. Atla. Baseko. Baseko, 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 bas, bas, bas. Toğundan mouse'la tutabiliyorsan mouse'la tut. Amına koymadım mı şimdi? Gel benimle. Gel benimle. Gel, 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 gel. Hazır. At bana des. Baseko. Bas, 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 bas. Güzel. Sollu. İptal. Geri dön. Dön benimle. Dön benimle. Destler bende hazır. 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 At bana des. Baseko. Baseko önüne doğru. Bas, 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 bas. Taraya taraya. Yürü, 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 yürü. Tamam, tamam, buraya oynayacağız. Gel böyle, gel benimle gör, benimle gör, beni gör, beni gör. Merdivene çık, merdivene çık. Burada bekle. Destler bende hazır. Yaklaş. At bana des. Baseko, Baseko, bas, bas, bas. Sağına doğru bas. Angel olan Angel de bassın oraya. Bekle. Bekle, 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 bekle. Vurma, bekle. Hazır. Hazır. At bana des. Baseko, Baseko, Baseko. Bas, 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 bas. Tamam çık. Tamam çık, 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 çık. Ölme. Bekle, hazır, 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 hazır. Hazır, hazır. Yaklaşık. At bana des. Baseko, bas, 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 bas. Çok iyisin. Çık, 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 çık. Gel. Demeç yeme, demeç yeme, demeç yeme, demeç yeme. Şuraya bir buga girebilir miyim?
Hazır hazır hazır. Destler bende hazır. Hazır hazır hazır. Hazır. At bana des. Baseko baseko ileri doğru ileri doğru ileri doğru ileri doğru. Kafaya atla. Çık sollu. Sollu gel benimle. Gel benimle sollu sollu beni gör. O'ya bas. Gel benimle gör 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 gör. Hazır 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 hazır. Gay partiye vuracağız. Hazır. At bana des. Baseko baseko bas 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 bas. Çok güzel. Ama desler geç gelirse biz ölürüz. Hazır.
Yok, direkt des attım, öldürüyorlardı. Sana attım, sen sonradan atamadım.
Hazır hazır hazır. At bana des. Bak buraya bas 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 bas. Kanka baklava dilimi gelmesin. Çık sollu. Çık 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 çık. Gel şimdi benimle. Gay partiye vuracağım. Şuraya vuracağız. Gel. Hazır hazır hazır. Bas kılıcını hazır. Atla atla ileri. Bas Eko bas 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 bas. Bas oraya bas bas. Tamam güzel. Gel sollu 20 adam. İyi gel benimle gel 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 gel. Buraya gel bomba.
Canım az kanka.
Hazır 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 hazır. Gelme götümde. Hazır. Hazır. Es mesafesi. Atla. Bas Eko bas. Server kalktı bas. Bas bas bas. Doğuşuna vurdum çünkü. Tamam çıktım ben geri. Doğundakileri bekliyorum. Bu sefer incire koşacağız. Hazır. İncir olanlar üst 4 alt 4. Hazır. Hazır. At bana, at bana des. Bas Eko bas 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 bas. Server gitti server. Server gitti, ananı sikeyim server. Çık geri şimdi. Çık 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 çık. Ölme ölme. Ya biliyordum bunu atlatacağını. Gel kankam yürü. Tokatlayarak geç. Tokatla geç. Tokatla geç. Gelmeye çalışacağım bir dakika. Kim var?
Ben varım, atlayabilirsin Encik gel diye.
C'ne
Atladım. Ben atlayabilirsin şimdi ölenler. Destler bende hazır. Hazır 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 hazır. Hazır. At bana des. Bas Eko bas Eko bas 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 bas. At lan çark atma. Ya içine vurarak şu içini tokatlayarak geç ya. Asla şey yapma ya. Z'den kaçırma yani. Hazır. Hazır. At bana des. At bana des. 3 4 vur şunlara. Vur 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 vur. Gel öldüren. Gel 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 gel. Destler bana yaklaş. Yaklaş yaklaş. Nereden yiyorsunuz lan demek. Hazır. Hazır. At bana des. Bas Eko bas bas sağına doğru. Sağ eşeklere vur. Sağ eşeklere vur. Vur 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 vur. Tokatla tokatla çık. Tokatla çık. Tokatla çık. Tokatla çık. Tokatla çık. Tokatla çık. Bekliyorum sonundaki. Bas Z'ye beklesin ya. Bas Z'ye. Konaç beklesin. Kes abi kes. Hazır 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 hazır. Cenaze olan arkadaşsız. Atla. Bas Eko bas Eko bas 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 bas. Bas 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 bas. 75 verme artık be hayatım be. En sollu gel. Demeç yeme. Sıfırla kendini. Canı götlü olanlar ölecekse de satsın. Hazır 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 bekle. Döndüm geri hazır hazır hazır. Hazır hazır. Çok güzel burası. Gel böyle gel gel gel. Hazır hazır. At bana des. Bas Eko bas Eko bas bas bas. Bas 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 bas. Bas bas bas. Tamam çık geri şimdi. Geldim en sollu gel. Demek yeme şu sonunda.
Gel gel benle gel benle gel. Hadi 8'e 8. Gel benle. Hazır. Hadi bekliyorum bekliyorum. Hazır. Hazır. At bana de. Server kalktı bas. Basarsan server kalkar. Çok iyisin. Kes eşek kes eşek keserek çık. Ya adam at alıp varıyor olmuş ya. Kafayı yersin ya. Sesler bana tekrar hazır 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 hazır. Gel eşek vardı hazır. Hazır. At bana des, at bana des. Bas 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 bas. Doğdular. Bas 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 bas. Bas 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 bas. <laughs> Şimdi tokatla çık, tokatla çık, tokatla çık, tokatla çık, çık tokatla. Çok iyisin. Gel bana yaklaş bekliyorum. Hazır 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 hazır. Yaklaş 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 hazır. At bana des. Bas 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 bas. Bas oraya kanka. Siz basın. Gebert. Şey aldım. Tokatla çık, tokatla çık. Canaz olanlar ölsün. O canla kaçamazsınız çünkü. Hazır abi. Hazır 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 hazır. Yaklaş bana. Tohumdakiler bekliyorum. Read atlayabilirsin. Atla bana. Yürü. Sen benim götümde gel. Hazır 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 hazır. Hazır. At bana des. Bas Eko. Server kalktı. Bas bas. Basarsan server kalkar. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Tamam attı kalktım. Yürüdüm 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 yürüdüm.
Connection lost.
Eşek temizleyerek geç. Z'ye basarak geç. Z'ye basarak geç. Geç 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 geç. Z'ye basarak geç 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 geç. Hazır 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 hazır. At bana des. Bas Eko server kalktı. Basarsan kalkar. <laughs> Tamam geldim. Yürüdüm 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 yürüdüm. Eşek temizleyerek geç. Eşek temizleyerek geç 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 geç. Ananı ısırayım ben senin ya. Hazır öleceğim. At bana des. At bana des. Bas da ona. Bas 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 da ona bas. Bas bas. Bas. Anasını ısırdığım bana atlattı çünkü. Ben bir öleyim bir dakika. Bu canla bir sikim olamaz. Ölemedim amına koyayım. Neyse tokatla gel benimle. Gel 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 gel. Hazır. Hazır hazır hazır. Hadi bekliyorum. Atla. At bana des. Bas Eko bas bas. Gerekirse KS at bas. Yürüdüm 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 yürüdüm. Kesler benimle çok kötü gidiyor şu an. Hazır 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 hazır. Tokatla geç. Hazır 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 hazır. Hazır. At bana des. At bana des. Bas Eko bas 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 bas. Bas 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 bas. Çok güzelsin. Tamam güzel toparladık. Çık. Eşek temizle çık. Çık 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 çık. Temizle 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 temizle.
Sound resumed. Channel switched.
Temizle abi temizle. Bak içine gelen bir sürü eşek var. Temizle. Temizle. Ben geliyorum.
He.
Geliyorum geliyorum. Destler ben de hazır. At bana des at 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 bas kafana bas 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 bas.
Sen ne yapıyorsun lan?
Bas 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 bas.
Kaşmer seni.
Nereye götürüyorsun? Göt. Çıktım sollu.
Bad Class'ta da hayatım PK'mış. Paranın içinden geçtim be oğlum.
Gel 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 kanka gel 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 gel.
500 lira at da yüzünüz gülsün ya.
Hazır hazır gel gel gel. Hazır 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 hazır. Bak şuraya gideceğim. Şuraya şuraya hazır.
Ya sal bu ayakları kanka ya.
Eşek temizle geç. Temizle temizle temizle. Temizle. At bana des at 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 bas. Bas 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 bas. Çok güzelsin. Birazcık KS verdik ama olsun. Tokatla geç. Tokatla çık. Tokatla çık.
Eray'ın VS'nin alemde ya.
Buraya gel buraya.
Dün dayağı da yediniz amına.
Sola da geçti.
Dayağı da yediniz amına.
Abi
Ölelim o zaman.
Tamam gel benimle. Bak bu bug'u yapamayız siz ya.
Eray.
Gel böyle gel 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 gel.
Hiç utanmıyorsun değil mi Kuakele girmeye?
Gesler benimle.
User joined your channel.
Alo.
Yaklaş bana, bana yaklaş, bana yaklaş, bana yaklaş, bana yaklaş, bana yaklaş.
Oğlum benim nickimi mi kullanıyorsun lan?
Hazır, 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 hazır.
Amına kodum Eray'ı.
At bana des. Bas Eko, bas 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 bas.
Bu kim ya? Sen kimsin?
Sen kimsin oğlum?
Kankam nereye?
Değiştir.
Bas 4'e kadar vur.
User left your channel.
Yakışıklı Serdar yap.
Çektim en solda, en solda gel, en solda. Geriye doğru kaç, ileri doğru kaçma.
Tavuk kaçtı amına.
Hazır, hazır. Aha kurama.
Yavşaklar dün yapmış.
Aldık mı?
Kime kestiniz Eray?
Aldık.
Ayıp söylemesi?
Sesler bende hazır. Hazır, hazır, hazır.
SC kesti.
At bana des.
Kuakele mi kestiniz?
Bas Eko. Çık şimdi geri. Çık, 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 çık.
Abi Özgür'üm sikiyor ya.
Ölme, ölme.
Özgür.
Sarıyorum yine baştan. Bir baktım ki yine yoklar. Bir sayfa yerine mi koysam dolduramazlar onlar boşlar. Yerime mi koydun çoktan? Gamsız sevgisi bol ya, serüvenim başlamadan bitti çoktan. Kandıramazsın eski ben yok ya. Bir daha bir daha dünlerimizi unutmam asla, günlerimi acı doldursan da konduramazsın eksiler çok ya. Hep bir daha bir daha düşlerimi yıkıp atmışsan da gülüşlerine yine kandım sanma. Kandıramazsın eski ben yok ya, kalbini açıp yepyeni birine, yaşlar akar gün ellerine, bıraktım vicdanını seni sen gemilerine, koyarlar ben yerine. Sarıyorum yine baştan, bir baktım ki yine yoklar. Bir sayfa yerine mi koysam dolduramazlar onlar boşlar. Yerime mi koydun çoktan? Gamsız sevgisi bol ya, serüvenin başlamadan bitti çoktan. Kandıramazsın eski ben yok ya. Sarıyorum yine baştan, bir baktım ki yine yoklar. Bir sayfa yerine mi koysam dolduramazlar onlar boşlar. Yerime mi koydun çoktan? Gamsız sevgisi bol ya, serüvenin başlamadan bitti çoktan. Kandıramazsın eski ben yok ya.
Hep bir daha bir daha dünlerimizi unutmam asla, günlerimi acı doldursan da konduramazsın eksiler çok ya. Hep bir daha bir daha düşlerimi yakıp atmasan da gülüşlerine yine kandım sanma, kandıramazsın eski ben yok ya. Kalbini çek yepyeni birine, yaşlar akar bir gün ellerine, bıraktım vicdanımı seni sen gibilerine, koyarlar ben yerine. Sarıyorum yine baştan, bir baktın ki yine yoklar. Bir sayfa yerine mi koysam dolduramazlar onlar boşlar. Yerime mi koydun çoktan? Gamsız sevgisi bol ya, serüvenim başlamadan bitti çoktan. Kandıramazsın eski ben yok ya.
Nihayetinde yüksüz ve mülksüzsün dünyada. İnsanın en bariz lüksü bu rüyana. Karabasanlar bile hayran olur o zaman. Yarışa girmezsen kaybetmen imkansız. Üstelik 70-80 yıl.